Değerli arkadaşlar, bu video ile birlikte kısa tanımlara yer verme gerekliliği hissettiğimizden dolayı Tanımlar adlı bir oynatma listesi hazırlayacağız. Bununla beraber derslerde gördüğümüz eksik tanımlar, öğrenciler tarafından tam anlaşılamayan tanımlar nelerdir, bunların üstünde duracağız. Bunlardan birincisi Ohm kanunu. Ohm kanunu elektriğin en temel kanunudur. Bu kanun bilinmezse elektrikte bazı konular anlaşılamayabilir. O yüzden bu kanunu basitçe beraber inceleyeceğiz. Nedir Ohm kanunu dersek? Burada bir kapalı devre görüyoruz. Bu isterseniz alternatif, isterseniz doğru gerilim güç kaynağıyla beslenmiş bir devre olabilir. Eğer biz buradaki alıcıya, ki R direncine sahip bir alıcıya U gerilimini uygularsak, kapalı devre olduğu için buradan I akımı geçer. Bu akım dirençle ters, uygulanan gerilimle doğru orantılıdır. Bu kanuna Ohm kanunu diyoruz ki formüle edecek olursak işte devreden geçen I akımı eşittir diyoruz. Alıcıya uygulanan gerilim bölü alıcının direnci. Formüle göre bakacak olursak akım dirençle ters, gerilimle doğru orantılıdır. İşte biz bu kanuna Ohm kanunu ismini veriyoruz. Burada akımın birimi amper, gerilimin birimi volt, direncin birimi de ohm'dur. Omega sembolüyle gösterilir. İnşallah bu videomuz başarılı olmuştur sizin açınızdan. Bu ve diğer videoları izlemek için kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Eğer bize Facebook üzerinden ulaşmak istiyorsanız bu adresten, direkt internet sitemizden ulaşmak istiyorsanız elektrikbilgisi.com adresinden ulaşabilir. Bu video altında size verilen mail adresinden de uygun sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.